Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yenilebilir yağları anlatacağım. Öncelikle yenilebilir yağ türleri katı yağ ve sıvı yağ olmak üzere ikiye ayrılırlar. Katı yağlar tereyağı ve margarin olmak üzere, sıvı yağlarda zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı ve fındık yağı olmak üzere ayrılırlar. Katı yağlar oda sıcaklığında katıdırlar. Doymuş yağ asidi oranı yüksektir. Hayvansal kaynaklardan veya bitkisel yağları hidrojenle doyurulmasından elde edilirler. Tereyağı ve margarin örnek verilebilir. Şimdi tereyağını inceleyelim. Tereyağı hayvansal kaynaklıdır. Oda sıcaklığında katı haldedir. Sütten elde edilir. 28 derece 40 derece arasında erir. Yemeklerde ve kahvaltıda kullanılır. Lezzetlidir. Herhangi bir ısıl işleme tabi tutulmadan tüketilebilir. Kızartmalar için uygun değildir. Fazla ısıtıldığında yapısındaki protein ve karbonhidratlar yanar. Taze veya fermente kremadan veya sütte ayrılmış süt ürünüdür. Margarin genellikle bitkisel yağlardan elde edilir. Doymamış sıvı yağların hidrojenle doyurulup katı halde getirilmesinden sonra süt, A vitamini ve bazı katkı maddeleriyle karıştırılmasıyla elde edilir. Doyurma işlemi sırasında trans yağlar oluşabilir. Trans yağlar sağlığa oldukça zararlıdır. Üretiminde soya fasulyesi, pamuk tohumu ve mısırdan elde edilen bitkisel yağlar kullanılır. Sıvı yağlara bakacak olursak bu kategoride zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır özü yağı ve fındık yağı başlıca kullandığımız sıvı yağ çeşitleridir. Zeytinyağı, zeytin preslendikten sonra yağı ve posasına ayrılması ile elde edilir. Rafine edilmeden kullanılabilir. Yağ asidi miktarına göre yemeklik, salatalık ya da sabunluk olarak kullanılabilir. Doymamış yağ oranı yüksektir. Bolca E vitamini içerir. Güçlü bir antioksidandır. Kalp rahatsızlığı, diyabet ve kanserin gelişimini yavaşlatabilir. Zeytinyağı nasıl yapılır? Hemen videomuzu izleyelim.
İzlediğiniz videoda da zeytinyağının yapım aşamalarını gördünüz arkadaşlar. Şimdi sıradaki yağımız ayçiçek yağı. Ayçiçeği bitkisinin tohumlarının preslenmesiyle elde edilen ham yağın rafinasyonu sonucu elde edilen açık sarı renkli bir sıvı yağ çeşididir. Bitkisel yağlar içerisinde en yaygın kullanılanıdır. Yemeklerde, kızartmalarda ve salatalarda kullanılır. Kalori değeri yüksektir. Vitamin ve mineral içeriği düşüktür. E ve K vitamini içerir. Mısır özü yağı. Mısır temelde yağ üretimi için ekilmemekle birlikte de mısırın yaş veya kuru öğütülmesi sonucunda mısırın ham yağı da elde edilir. Ham yağ rafine edilerek mısır özü yağı elde edilir. Tutuşma sıcaklığı yüksek olduğu için en çok kızartmalarda kullanılır. Fındık yağı. Taze fındıktan
Endüstrisinde kullanılan kavramlar. Yağlar üretimlerinde kullanılan işlemlere ve asit miktarlarına göre sızma, rafine, riviera veya vinterize yağ şeklinde sınıflandırılabilirler. Sızma yağ, hiçbir kimyasal işleme maruz kalmadan sadece fiziksel işlemler sonucunda elde edilen doğal yağlardır. Yağ asidi oranı oldukça yüksektir, tadı ve aroması güçlüdür. Burada sızma yağın nasıl elde edildiğini görüyoruz. Rafine yağ, hem yağın kimyasal yapısı değişmeden rengi, kokusu, asitlik miktarı gibi özelliklerin ayarlanmış halidir. Asitliği düşüktür. Bu tip yağlar daha çok yemekler ve kızartmalar için uygundur. Çiğ olarak tüketilmesi tavsiye edilmez. Riviera yağı, sızma yağ ve rafine yağın belirli oranda karıştırılması ile elde edilir. Tadı ve kokusu sızma yağlara göre daha hafiftir. Rafinasyon sonucu tadını ve kokusunu kaybetmiş bazı yağları sızma yağı ile zenginleştirmek için uygulanır. Vinterize yağ, bulanıklık veren maddelerden arındırılmış berrak görünümlü yağdır. Bu işlem sırasında donma noktasından faydalanılır. Yağ bir miktar soğutulur ve donma noktası yüksek olan yağlar katılaşarak çöker. Süzüldüğünde kalan sıvı kısımdan oldukça berrak bir yağ elde edilir. Çöken yağlar ise sabun yapımında kullanılır. Yağların yanlış kullanımının insan sağlığına etkileri. Yağlar enerji değeri yüksek besinlerdir. Fazlası deri altında ve iç organların çevrelerinde depolanır. Obezite, kalp ve damar hastalıkları, karaciğer yağlanması, yüksek kötü kolesterol gibi etkileri vardır. Hayvansal doymuş yağların tüketimi kötü kolesterolü arttırıp damar tıkanıklıklarına neden olabilir. Trans yağlar kötü kolesterolü arttırıp iyi kolesterolü düşürür, arttırıp iyi kolesterolü düşürür. Bu nedenle kalp ve damar sağlığını olumsuz etkiler. Kızartma yağları çok yüksek sıcaklıklara ulaşır. Bu yağların defalarca kullanımı sonucunda yağ yanar, yapısı bozulup zehirli hale gelir ve kanserojen etki gösterebilir.
Evet, kimya sunumunun soru kısmındayız. İlk sorumuzla başlayalım. <clears throat> Bu tabloya göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Yağların oda koşullarındaki fiziksel halini belirleyen doymuş ya da doymamış yağ asidi oranları olabilir. Bu olabilir. Buna ulaşabiliriz buradan. Sıvı yağlar bitkisel, katı yağlar ise hayvansal kaynaklı olabilir. Evet, buna da ulaşabiliriz buradan. Vitamin ve mineral açısından sıvı yağlar daha zengin besin kaynaklarını oluşturur. Buna buradan ulaşamayız. Cevabımız Ceyhan 1 ve 2. İkinci sorumuz. Bitkisel tohumlarından presle elde edilip başka hiçbir işlem görmeden kullanılan yağlar sızma yağdır. Yüksek asitli yağlara uygulanan kimyasal işlemler sonucu elde edilen yağlar rafine yağlardır. Bulanıklığa neden olan maddelerin yağdan uzaklaştırılması ile elde edilen yağlar vinterize yağdır. Rafine yağ ile sızma yağın belirli oranlarda karıştırılması ile elde edilen yağ çeşidi Riviera yağıdır. Üçüncü soru. Margarin için yargılanan hangileri doğrudur? Bitkisel yağlardan elde edilebilir. Bu doğru. Doğal yağlardır. Bu yanlış. Elde edilmesinde sadece fiziksel yollar kullanılır. Bu da yanlış. Cevabımız Adana. Yalnız bir. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi yağların gerekenden fazla kullanılmasının sonuçlarından değildir? Cevabımız Denizli, kandaki kötü kolesterolün düşmesi. Beşinci soru. Asit oranı yüksek, keskin ve güçlü bir tada sahip olan bu yağ aşağıdakilerden hangisidir? Yağın yapısını değiştirmeden saflığını ve tadını koruyarak mekanik yöntemlerle ve ısı uygulaması ile elde edilen yağdır. Yağı saflaştırmak amacıyla ürüne sadece su ile yıkama, çöktürme, süzme ve santrifüjleme işlemleri yapılır. Cevabımız Bursa sızma yağı. Altıncı soru. Doymuş yağ sınıfında olan, yapısında protein ve az miktarda şeker bulunan, bu nedenle kızartmalarda kullanılması uygun olmayan yağ aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Adana tereyağı. Evet, soru kısmı da bitti. Burada da kaynakça kısmımız var.